El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Şimdi geçenlerde biliyorsunuz bunun ilk modunu oynamıştık. Uzman modunu oynayacağız. Tabi şey var, 81 itibarı var bunun, sonuna kadar gitmiyor. 90 itibar falan gerekiyor sanırım ama. 45 bakalım bir. 90 itibar gerekiyor, evet. 81. Shaco'ya kadar oynayabiliyoruz. Hadi Shaco'ya kadar oynayalım. Gwen can yenileyen saçma sapan bir karakter olduğu için şuradan ağır yarayı almam lazım. Ağır yaranın üstüne şunu almam lazım. Çok vuruyor. W'su engellenmiyor bunun. Hadi bir deneyelim bakalım. Buradan da simgeleri alıyorsunuz ama en sondaki sancak için bunu oynamaya değer ya bence. 2, 3, 4. vuruşta mı bu şey atıyordu Q? 5, 6. vuruşta atıyor demek ki. Şöyle onu saymam lazım. Baştan başlayalım. 6. vuruşta atıyorsa hayır, bu olmadı. E ile başlayacağız. E başladık. Q başladık. W attım. E başlamak lazım demek ki. Bunun şey alabilmesi için. Şu yetenek kitinde E başlayacaksınız arkadaşlar savaşa. Dirençli diyor. Birazdan yapacak o hareketi. O yüzden ağır yara açtım hemen. Gördüğünüz gibi. Burada şey yapmamanız lazım. Hiç hata yapmamanız lazım. Yoksa ya süreniz yetmiyor ya şey yapmıyor. Bu uzman modu. Uzman modu gerçekten zor. Ama Gwen'in kiti bu yani. Hem can çalma alıyorsunuz hem şey. Q'nuz da bu üçlü atış. Ölecek bu. Kurtulamaz. Ağır yara vardı üstünde. Ağır yara olmasa çok can yeniliyor. Zamanınız yetmiyor bunu öldürmeye. O yüzden yat aşağı kızım hadi. Gwen'i tokatladık. Shaco'ya kadar gitsek yeter aslında. Şimdi karşımda Lux var. Lux kalkan kazanıp tek ultisiyle tek atan saçma sapan bir karakter. Bu kalkanları kıran burada duracak. Bu burada duracak. Ağır yaraya ihtiyacım yok. Ultim de bu şekilde. Siz böyle videodan durdurur bakarsınız girmeden önce neyle girdiğime. Şöyle hemen E attım. Bunun ultisine W atabiliyor olmam lazım. Şu kalkanı kıracağım önce Q ile. O ultiyi yersem tek atıyor bu arada. Yani full can tek atıyor. Hemen şöyle şey yapıyorum.
Tabii benim elim alışık, siz biraz zorlanabilirsiniz. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Ben de hatta şey yapabilirim, yanlış basabilirim bir ara bu arada. Ve Lux'ı tokatlamış bulunuyoruz ulti ile. Hadi kaybol tahsildar. Şu şeylere, yeteneklerin resimlerine bakarak anlayabilirsiniz neyi neyle oynadığımı. Naafiri. Naafiri yine saçma sapan bir şey çıkardığı için şu bombalı şeyi almam lazım. Ve can yenilemesi almam lazım. Çok vuruyor. Hemen köpeklerini öldüreceğim yanından. Yavruları defoldu gitti. E'yi atmak için şeyini bekleyeceğim. Ulumasını. Uluyacak çünkü. Bakın hemen öldürdüm şeyi. Yanındaki iki kurdu. Diğer iki kurdu öldüremiyorsunuz. İkiye vuruyor bomba. Hemen bir E daha gelir gelmez. Q atıyormuş. Onu fark etmedim ben. Ona şey yapmak lazım. Hemen gene bombayı koydum iki kurt gitsin diye. Çünkü o iki kurt kaldığında çok fazla vuruyorlar. Hemen şöyle bir ulti daha buna. Doğru kit bu diye hatırlıyorum. Şunun doğru olduğundan eminim de W emin değilim. E'yi bir tık erken attım. E'yi erken attığım için öleceğim muhtemelen. Evet bakın. Tek bir hatada nasıl öldüğümü gördünüz mü? W'yu kullanabilirim. W ile alakası olan şeyler yapmıyor çünkü bu karakter. W'yu değiştirebiliriz de. 6 saniye var. Hemen şunun zamanından kazanabilmek için ultiyi çakıyorum. Uluyacak şimdi. Hemen iki tane kurdunu bayılttım. Şöyle yine hemen bir ulti. E'yi saklayacağım. W atacağım buna. Bombayı koyduk. Kalkanını kırdık. Kurtların vuruşuna W attım bu arada. Çok vuruyorlar diye. Küçük kurtları çok vuruyor aslında bunun etrafındaki sürü yani.
Aynen, bir daha bir daha bağır anasını satayım. Gördüğünüz gibi Naafiri'nin şeyi de bu. Kiti de bu. Şuradan bakın yeteneklere ne olduğunu anlarsınız. Jhin yine dördüncü vuruş ama Jhin'e şunu almam gerekmiyor. Şunu alabilirim daha çok skill puanı alabilmek için. Ve kanama hasarı veren değil, bu kalsın gene. Pyke biraz çok zorluyordu beni. Hemen şöyle skill puanı kasayım. Şimdi dördüncü vuruşuna kadar çok olacağı için W'ye attım. Ama muhakkak dördüncü vuruşuna şeyi saklamanız lazım. Tek atıyor yoksa. Hatta ulti bile basamam yani. Bir de bunu elini gösterir göstermez yapmanız lazım. Elini böyle çevirdiği anda atmazsanız ölüyorsunuz direkt. Çok hızlı bir şekilde kesiyor çünkü onu. Hemen şu şekilde. Yoksa dodge'lamıyor. Yani bunu öldürmek kolay. Kit bu. Dördüncü kurşuna çok iyi bir şekilde şey yapmanız lazım sadece. Tabii kolay dediğime bakmayın. Bu tek atıyor. Şu kadar canınız olsa bile tek atıyor. Bir kere bile yememeniz lazım. 2, 3. Bunu biraz geç atmanız lazım. Bakın yanlış attığım için öldürdü beni. Onu biraz geç atmak lazım. 1,5 saniyede değil, 2 saniye bu arada. Hemen şu dördüncü kurşuna yaklaşmadan şuna bir ulti çekeyim de. Sonra da bir E çakacağım bana şey versin diye. Bakın tek hata yaptım, 4444 yedim, gördünüz mü? Şöyle bir sıkıntı var bu şeyde. Şunu yeniden başlatacağım. E ile başlamam lazım olaya daha çok puan alabilmek için. E'ye attım orada. Dördüncü kurşunu yedim E'ye attığım için. Şimdi atabilirim ama üçüncü kurşunda da. 4444 vurduğunu gördünüz değil mi tek şeyle? Tek hatayla. Hemen silahı değiştiriyorum. Şuradan 2 puan alabilmek için. İkinci kurşunda daha bu. Hemen silahım değişsin ve şundan bir puan daha fazla alayım diye Q atıyorum. Bakın şimdi daha çok puan veriyor.
Şunu normalde yetişiyor illaki de <clears throat> dördüncü kurşunu beklemem lazım. Aynen, bunu yemediğim için öldü mesela. Onu yeseydim zaten ben yakalamıştım. İki kere açıyor. İki kere doğru zamanda atmanız lazım. <clears throat> Gördüğünüz gibi Jhin'i de hallettik. Shaco'ya kadar gösteririm ben size neyi nasıl yeneceğinizi. Pyke beni çok zorlamıştı. Hala korkuyorum bundan ya. Şu ağır yara olması lazım. Şu şey olması lazım. Deneyeceğiz arkadaşlar Pyke'ı. Pyke'dan emin değilim. Hayvan gibi vuruyor çünkü. Ya da şöyle bir şey deneyeyim bir. Daha çok şey kitine. Deneyeceğiz ya. Durun bakalım. Çok vuruyor bu. Bu beni çok zorlamıştı. Bu değil bunun kiti. Şöyle yapacağız. Ultiyi kesinlikle şunu alıyoruz. Bunu kesinlikle bunu alıyoruz. Bu bunda kalıyor. Bu bunda kalıyor. Şimdi çaktık buna bir tane. W arada kullanıyorum. Bir tane daha çaktım. Çok canımı götürdü şerefsiz gene. Silahım şeyde Q atıyorum. Silahımı değiştirdim de iki kere vuruyor çünkü. Yine silahımı değiştiriyorum. Q atıyorum. İki kere vuruyor. Yine silahımı değiştiriyorum. İki kere vurdurtuyorum. Yine silahı değiştireceğim. Bu iki kere vuracak. Bu daha çok stil puanı verecek. Bunu biliyor olmanız lazım. Hemen can alıyorum. Bir daha Q. Bu da bunun setiymiş demek ki. Şu Q tam bunu oynamanız lazım arkadaşlar. Hatta şunu göstereyim size. Pyke'ın seti bu.
Ama silahları değiştirmeyi biliyor olmanız lazım. Şöyle, önce Q ile başlıyorsunuz ya, E ile silah değiştirdiğinde bir tane şey yapıyor. Bu iki kere atış yapıyor. Bakın silah değiştirmek. Şöyle yapacaksınız. Q, E yapacaksınız. Q yapacaksınız. W yapacaksınız. Q yapacaksınız. E yapacaksınız. Arada ulti. Yani hem ultiye stil puanı kazanabilmek için aynı Sihirdar Vadisi'ndeki gibi şey yapmanız lazım. Yine Evelynn. Evelynn'e ağır yara lazım. Ve şunu counterlamamız lazım. Bir de kanama alalım ya Evelynn'e. Şu ulti dursun bakalım. Ulti gidiyor sanırım şeye kadar. Yine tek atıyor bu arada. Şey yaptığına bakmayın. Ama yakalanmadım ben. Elim alışık olduğu için. O W tam dolduğunda vuruyor size çünkü. Öldüm. Yok iyi. Yetiştirebildim ama E'yi düzgün atmadığım için can aldı. Muhtemelen öldürür beni can aldığı için. Tam yaraladım ben bunu. Daha görünmezliğe girmeden teke attık. Bu da böyle. Ama bunlara böyle ben kolay geçtiğime bakmayın arkadaşlar. Yani bu videoyu izlemeden oynarsanız anlayacaksınız ne kadar şey olduğunu. Şu kalkan kıranı alıyoruz. Bu kalkan kıranı alıyoruz. Ulti can yenilemesi. Ulti can yenilemesi gerekmiyor galiba buna. Çünkü şey yetmiyor. Hasarınız yetmiyor o zaman. Şununla bir deneyelim. Hasar veren ultiyle deneyelim. Son iki Viego'yu da bir video olarak çekerim size. 10 dakika falan sürer muhtemelen. Yakalayıp atacak beni bu. Şurayı hatalı oynadım. Direkt buna yetenek atmam lazım. Q, E. Böyle başlayacaksınız. O sizi yakalayacak şey yapacak. Direkt W atıyordu galiba bunun burada. Hayır, şurayı yanlış oynadım. Q, E. Q atmaya vaktim olmuyormuş W'suna. W, Q yapmam lazım. Hemen şuna bir ulti çekiyoruz arkadaşlar. Bu set ne yazık ki böyle. Bunu biraz şey oynamanız lazım. Kusursuz. Şimdi W atacak bundan sonra. Arada bir Q kaynatabiliyorum sadece. Bu W'yi yersem tek yiyorum. Çok vuruyor. Yine silah değiştirerek oynamam lazım.
Şöyle Q'sunu kır, kalkanını kırdım. Bir rahat dur be. Silahı değiştireceğim gene. QE yapacağım. Bir tane Q salladım arada. Yine W atacak. Hemen Q ile kalkanını kırdım. Ultiyi yapıştırdım. EQ yapacağım silahta olduğum için. Kılıç silah yapmak için. Araya bir Q sıkıştırabildim mi? Yine aynı şeyi yapacak geri zekalı. Kırdım kalkanını. 13 saniyem kaldı. Bakın diğer ultiyi kullandığınızda şey yapamıyorsunuz. 3 saniye. Sürem yetmedi. Biraz daha düzgün oynamam lazım. Daha hızlı oynayacağım. Odaklanıp oynamam lazım. Hemen şöyle. EQ yapacağım yine. Bu arada Q kaynatabiliyor mu? Yanlış oynadım. Direkt başa sarın yanlış oynadığınızda. Önce Q atmam lazımdı. İlk W yemek çok etkiliyor mu bilmiyorum. Hadi yedik deneyelim. Bekleyeceğim gene W'sunu. Yanlış oynadım. Kalkanına basmamam lazımdı. Bu kadar bile yanlış oynadığınızda şey oluyor. Sıkıntı oluyor. Mükemmel oynamanız lazım bunları. Şimdi Q'yu bastım. E'yi attım. Ultiyi çaktım. Silah şeyde bunu şeye çeviriyorum. Hemen bir tane daha. Hemen stil puanı kazanıyorum. Bekleyeceğim şimdi. WQ. Q hemen. E ulti. Yine şey yapacak bu gerizekalı. Yanlış yaptım. Muhtemelen yetmeyecek yanlış yaptığım için. Şurada Q basmayı unutmamam lazım. Deneyelim bakalım. Ya sürem yetmeyecek ya şeyim. Çünkü kılı kılına oluyor bu şey. Hala aynı şeyi yapıyorum ısrarla ya. İki defa yanlış şey yaptım.
WQ, WQ evladım, WQ. Q, E, S yetmeyecek. Bakın iki kere aynı şeyi yaptığım için. Bakın Q'ya sürem yetmedi. Elimden çıkmadı Q. Çünkü yanlış yapıyorum. Şu an düzgün oynayacağım ama. Şöyle şuna bir vurayım. WQ, WQ. Hemen silah değiştir. E ile kılıca geç. W, Q, E değil. E'yi atmak istiyorum ki şey olsun. Çok fazla hasar veriyor ya. Aynen şu şekilde. Aynen bu. Hemen silah, kılıç. Ondan sonra silah. Tamam. W, Q. E atarsam kaybederim. W, Q atmam lazım. Q, ulti. Güzel. Şimdi E, Q. Çünkü silah kılıca çevirmem lazım. Q. Bir daha E. Bir daha Q. Güzel oynadım burayı. Şimdi W, Q. Q, E, ulti. Q, E direkt. Şuradan silahları da değiştiriyorum çünkü stil puanı kazanabilmek için. Öldü galiba bu. Hemen E atacağım. Ulti direkt yok etsin diye. Bakın böyle. Mükemmel oynamanız lazım. 4 saniye kala öldürdüm. Kit bu bunun kiti. Ama doğru bir şekilde oynamanız lazım. Shaco geliyor. Shaco yine şey yapacağız. Şu bombayı alacağız. Çünkü klon çıkarıyor. Ve şu kanamayı alalım. Ya da şu ana şeyi deneyeceğim ya. Ana Q ile deneyeceğim. Silah değiştirdikçe. Bu da tek atıyor bu arada. Ve çok çabuk şey yapıyor. Bakın hemen klon çıkardı, gördünüz mü? İlk öyle çıkartmıyordu. W bekleteceğim şeyine. E atacak bana burada. Onu dodge'lamam lazım. E'yi biraz erken kullandım. Şöyle hemen bir bomba koyuyorum. Görünmez olduğu için vurabildim mi çok? Farkında değilim ama. Hemen bomba koydum klonu gebersin diye. Hemen ulti atmayan bu fear atıyor çünkü.
Hadi. Son anda kestim. Bakın arkadaşlar bu kadar mükemmel oynamanız gerekiyor işte. Tek seferde öldürmem bunu mucize gibi bir şeydi. Tabi buraya devam edemiyorum. Yeterli itibar puanı yok diye. Daha sonra ben bunların ikisini size video olarak çekerim. Siz de bu şeyleri izleyerek, videoları izleyerek neyi nasıl öldürebileceğinizi iyi bir şekilde bilirsiniz ve bu etkinlik yani bu etkinliği bitirirsiniz. Daha da bununla uğraşmazsınız. Ben dövüş oyunu oynamak istemiyorum. Ben de sevmiyorum aslında oynamayı. Ama çok kötü değil bildikten sonra. Öğrenene kadar canım çıktı. Şu sancak çok tatlı bir sancak. O yüzden ben bitirmek istedim bunu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Son iki Viego'yu da gösteririm size. Küçük bir videoyla 5-10 dakika sürer herhalde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.